Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 6. sınıf Türkçe konusu olan noktalama işaretlerine devam edeceğiz. Bir önceki videomuzda nokta ve virgülün kullanım alanlarını işledik. Bu videomuzda ise noktalı virgül, 2 nokta, 3 nokta ve soru işaretinin kullanım alanlarını işleyeceğiz. Başlamadan önce size bir şey demek istiyorum. Bu aralar biraz daha az video gelebilir çünkü kendi evimizde tadilat yapılıyor. O yüzden başka bir eve geçmek zorunda kaldık. Ve bu evde de internet olmadığı için daha az video gelecek. Bunun için kusuruma bakmayın. Hadi videomuza geçelim. Noktalı virgül. 1. Cümle içinde ayrılmış tür veya takımları ayırmak için konur. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan, Ankara, Londra, Bakü. 2. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Yapraklar döküldü, sonbahar geldi, çiçekler açtı, ilkbahar geldi. 3. Cümlede özneyi belli etmek için konur. Futbol, basketbol ve voleybol gibi spor dallarına oranla çok popülerdir. 2 nokta. 1. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Konulardan bazıları şunlardır: İsimler, sıfatlar, zamirler. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna konur. Kendimi takdim edeyim, mahkeme katibiyim. 3. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiden sonra gelir. Adam, İhsan nedir? Peygamber, Allah'a sanki onu görüyormuş gibi ibadet etmedir. 4. Genel ağ adreslerinde kullanılır. http://tdk.gov.tr. Matematikte kullanılır. 56 bölü 8 eşittir 7. 3 nokta. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Böyle der demez hemen 3 nokta. Kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten dolayı yazılmak istenmeyen kelimelerin yerine konur. İsmi niteleyen sözcüklere 3 nokta denir. O, H sana ne dedi? Alıntılarda başta, ortada, sonda o alınmayan bölümlere konur. Derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler geldi. 4. Karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplarda kullanılır. Yabancı yok. Kimsiniz? Soru işareti. Soru eki veya sözü içeren cümle sonuna kon. Ne zaman geldin? 2. Soru bildiren ancak soru eki sözü içermeyen cümle sonuna konur. Memur başını kaldırdı. Adınız? Bilinmeyen, kesin olmayan durumlar için kullanılır. Yunus Emre 1240 soru işareti 1320. Doğum yeri soru işareti ve benzeri. Uyarı. Mımi ekinden sonra hep soru işareti gelir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 6. sınıf noktalama işaretlerini işledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.